Tam buğday.
Tam buğday.
Bir tane.
Hocam.
İki tane mi?
Bir tane tekli mi oluyor, çift mi oluyor?
Tam buğday. Bunlar iki ekmek olarak geçiyor hanımefendi. İki buçuk.
Şu anda buradaki halkımızın çoğu şeyde e, işsiz kaldı maalesef. Açılacaklar birkaç aya kadar ama bu dönemde işte halkımız sağ olsun askıya ekmek ekliyor. Biz de bir taraftan destek oluyoruz. E, bayağı durumu olmayan insanlar var. İşte hep beraber yaklaşık günlük yüz yüz elli ekmek gibi dağıtmaya çalışıyoruz inşallah. İş, durumu olmayanlara, ondan sonra üniversite öğrencileri var onlara. Şu anda esnaf arkadaşların çoğu kapalı zaten. Yani mümkün olduğunca şu anda gelen kimseye geri çevirmiyoruz zaten. Hani nedir diye bakmıyoruz. Ekmek çünkü ihtiyacı olmayan adam gelip de istemez. Yani mümkün olduğunca kim gelirse vermeye çalışıyoruz, veriyoruz da yani. Askıda ekmek iki sene oldu ama şu, şu anda herkese vermeye başlayalı şu anda e, yaklaşık iki ayı buluyor. Bu virüs sebebiyle başladık. Ee, inşallah elimizden geldiğince bu virüs muhabbeti bitene kadar bir iki ay daha sanırsam böyle devam edilecek. Şu anda sağ olsun halkımız destek olduğu için e, yetişebiliyoruz yani. Bir sıkıntı olmuyor çok şükür. Bu da güzeldir.
Bir tane bunu alayım.
Yavrum.
Bir tane normal ekmek alacağım.
Bir de normal. Tamam.
Abla ikisi de yokmuş ya.
Abi geleneği değil de beyaz levrek de güzel çekti.
Ramazan dolayısıyla durmuş.
Sen gel Sen gel.
Beyaz.
Yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Karantinadaki evlere verildi biraz da. Şimdi onlar durdu.
Hayırlı işler.
Bizim de zaten kota doldu artık. Yüz yüze yüz civarları gidiyor.
Ver iki ekmek daha ver ya. Bu koca şuraya verse de.
Poşet poşet.
Ne yapalım?
Abi sekiz buçuk yeter abi.
Buyurun.
Abi on yirmi on altı.